Herkese merhaba. Micro Campers'a hoş geldiniz.
Merhaba.
Merhabalar.
Lütfiyeciğim, bugün neredeyiz?
Biz Çatalca Dharma Camping'deyiz. Çok soğuk bir hafta sonu seçmişiz gerçekten.
<laughs> Evet. Kar bekleniyor. İstanbul'da bayağıdır kar yağmıyordu.
Evet. Bugün günlerden pazar. Bugün öğleden sonra kar bekleniyor.
üç dört günde süreceği söyleniyor. Bakalım yaşayıp göreceğiz nasıl olacağını.
Evet, aslında bu tahminlere bakarak gelmiştik. Bir bakalım dedik. Bir maceradır.
Evet.
Yaşarız.
<laughs>
<laughs> Bakalım ne yaşayacağız. Karavanda sorun yaşamıyoruz. Sıcacık. Zaten ısıtıcımız var.
Evet.
Ee, dış, evet, ateşimizi de yaktık.
Ateşimizi de yaktık. Ona da müsaade ediyorlar ateş çukurun içerisinde yakmaya.
Aynen öyle. Dün akşam e, saat on civarı içeri girdiğimizde e, iki buçuk üç dereceydi hava.
Evet.
Biz o hava e, soğukluğunda dışarıda ateş çukurumuzda ısınarak geçirebildik o saate kadar.
Aynen öyle.
Sonra içeri geçtik. Ee, dediğimiz gibi hani karavanın içinde bir şey yaşamıyoruz zaten.
Sorun yaşanmadı.
Hava koşullarından dolayı. Güzel geçti. Ee, güzel bir yer burası. Düzenli.
Çok düzenli.
Çok düzenli gerçekten.
Yaklaşık üç yıldır faaliyette olan bir yer burası.
Ama şu anda çok soğuk.
<laughs> Evet, bayağı bir soğuk şu an Mete, doğru söylüyorsun. üç yıldır faaliyette olan bir yer burası, Karavan Parkı. Daha çok aslında sezonluk olarak misafir kabul ediyorlar. Normalde günlük kabul etmiyorlar ama bizi kırmadılar. Biz de bu hafta sonunu okulların da tatil olmasını fırsat bilerek biraz hafta içleri birleştirerek bir kısa bir tatil yarattık kendimize.
Evet.
Mete için de birazcık bir değişiklik oldu. Mete de burayı çok sevdi değil mi Mete? Beğendin mi burayı?
Çok.
Belki kar yağarsa biraz daha eğlenceli olabilir. Ne dersin?
Evet.
Kar savaşı <laughs> yapabiliriz. Ama keyifli bir yer, düzenli bir yer. Üç yıldır faal olan bir yer. Daha öncesinde bir süre boştu. Onun öncesinde de burası yaklaşık bir otuz yıllık bir yapı. E, restoran olarak hizmet veriyordu eski yıllarda diyelim.
Evet.
E, o bina hala duruyor. Şu an o binanın olduğu yerdeyiz ama restoran faal değil. Restoranın belli bölümlerini bay ve C, bay duş, bulaşıkhane, çamaşırhane.
Evet.
Aynı zamanda e, mescit de gördüm ben.
Evet, evet.
Mescitte bulunan bir tesis. Evet, bu alt katlarda bay ve bayan engelli V C'leri var. Erkek duş var, erkek tuvaleti var ve mescit var. Bayan V C ise yukarıda üst katta. Yine bayan duş da yine orada. Şu an biz bulaşıklarımızı yıkamaya geldik. Burada yirmi dört saat sıcak su var. Kesintisiz. Şimdi Lütfiye bulaşık yıkıyor. Ona geldik. Lütfiyeciğim merhaba, nasılsın? Kolay gelsin.
Teşekkür ederim.
Bulaşık mı yıkıyorsun?
Evet.
Nasıl, memnun musun buradan?
Çok memnunum. Tertemiz, inanılmaz güzel. Bakar mısınız hizmete? Hizmete bakın ya. Buraya yükseltici koymuşlar.
Seni düşünerek galiba.
Beni düşünmüşler ya. <laughs> Sıcacık su. Çok beğendim. Tertemiz. İnsanlar da çok güzel kullanıyorlar. Ve şöyle böyle mermer bir tezgah ve şunları koymuşlar ki bu ortam her zaman temiz kalsın diye. İnsanlar da gerçekten kullanıp kullanıp pis bırakmıyor. Çok güzel bir şey ya. Ne kadar güzel.
Bir kültür.
Keşke her yerde böyle bu şekilde dikkatli olunsa.
Evet.
Çok temiz.
Ee, bu ıslak alanları, ıslak zemin alanları çok temiz, pırıl pırıl. Hani bir gram çamur göremezsiniz. Şu an kış ayındayız. Ve yedi yirmi dört sıcak su var.
Evet.
Bu çok e, güzel bir imkan aslına bakarsanız.
Evet.
Hem bulaşık için çok güzel, keyifli. Hem hani bir elinizi yüzünüzü yıkamak istediğiniz zaman sıcak suyla sabah kalktığınızda çok e, güzel oluyor.
Evet.
Yani çok beğendik. Tesis olarak da çok düzenli, güzel bir yer.
Tertemiz, çok güzel. Evet, çok güzel, çok düzenli yapmışlar.
E, iki bölümden oluşuyor. E, şu an bununla ilgili tam söz veremiyorum ama çok rüzgarlı. Belki bir drone görüntülerini çekebilirsem drone görüntülerini yayınlamak isterim ama eğer çekemezsem de yerden bazı görüntüler sizle paylaşacağım. E, iki tarafa da, iki bölüme de böyle çocuklar için küçük bir park da yapmışlar. Aynı zamanda çocuklar da hani zaman geçirebilmesi açısından bir e, eğlence diyebiliriz. Mete, ne haber? Mutlu musun burada?
Evet.
Beğendin mi burayı? Belki hava biraz daha kuru olsa şu parkta da güzelce oynardın aslında ama dün oynadın galiba biraz.
Islak ama.
Şu an ıslak mı?
Muhtemelen yağmur yağıyor.
Kontrol ettin mi? Islak değil mi?
Bu başka bir zaman.
Ama bu kampı, yani bu parkı buraya yapmaları iyi olmuş bence ya.
Neden?
Değil mi? Çocuklar burada iyi vakit geçirirler. Hava güzel olduğunda sıkılmazlar.
Ben de benim yaptığımda da
Orada ne var öyle ya Mete? Ev mi yapmışlar burayı? Saçlarını düzelt bakalım, yüzünü görelim.
ev yapmışlar.
Şu an yağmur yağıyor mesela, sen orada ıslanmıyorsun hiç. Değil mi? Çok güzel.
Ama üşüyorum.
Üşüyorsun çünkü. Soğuk hava. Ha, ne yok? Belki bir havuz olsa yaz dönemi için birazcık daha, bir tık daha e, keyifli olabilirdi.
Evet.
Çocuklar için eğlenceli olabilirdi.
Bir de şey, e, tabii şimdi şu anda kış mevsimi bilemiyoruz ama, e, yeşil alanı öyle çok fazla hani ormanlık gibi değil.
Tabii.
Yani çok fazla bir yeşil alanı da yok. Özellikle karavanların, her karavanın o kendine ait olan küçük, e, alanlarında da sadece hani zemin çimlendirilmiş şekilde.
Evet.
Çok fazla ağaçlık alan değil. E, hani daha ziyade bir park, e, karavan parkı, e, olan bir yer.
Evet, evet. Ama çok düzenli yani.
Evet, çok düzenli, insanların kış bahçeleri çok güzel konumlandırılmış, keyifli alanlar yaratmış insanlar kendilerine.
Evet.
Daha çok zaten sezonluk olarak gelip hani karavanı burada bırakıp, e, fırsat buldukça gelen aileler var gibi anlıyoruz biz.
Evet, evet, evet. Aynen. Ben yönetimle alakalı bir şeyler söyleyeceğim. Yönetim çok ilgili. Ee, İhsan Bey olsun, Arda Bey olsun, İlkan Bey olsun. Ee, hani çok ilgililer, çok yardımseverler. Arda Bey sürekli hani yardımımız, ya hep bize yardım ediyor. Hani bir eksiğimiz var mı yok mu?
Evet.
Ee, bir ihtiyacımız olduğu zaman hemen yardımcı olabiliyor. Mesela balt, baltamız bizim e, çok güçlü bir balta değildi.
<chuckles> Değildi.
Hemen bize bir balta ayarladı.
<chuckles> Evet.
Odunları kesebilmemiz, yarma, yarabilmemiz için.
Evet.
Ee, yani çok yardımseverler ve çok düzgünler.
E, burada odun, o, e, odun da tedariği var.
Odun, evet, odun tedariği var.
Odun da tedarik edebiliyoruz.
Dediğimiz gibi ve yer olarak da çok uzak değil. Hani normal e, Çatalca'ya gelmeden önce hemen e, sol tarafta Çakıl köyüne doğru sapıyorsunuz.
Evet.
Çakıl köyünü geçtikten sonra Ovayenice'ye gelmeden herhalde yaklaşık bir bir buçuk kilometre sonra solda kalıyor.
Hı.
Buranın devamı zaten işte yine Ovayenice. Daha önce de e, Erkanlı'ya gittiğimizde o yolu kullanmıştık dönüşte.
Evet.
Devamında da işte Silivri Ortaköy'e kadar gidiyor bu yol.
Doğru.
Ama biz keyif aldık. Tavsiye ederiz herkese.
Evet. Özellikle sezonluk karavanı bırakmak isteyenler için de burası güzel bir alternatif düşünülebilir.
Çok güzel bir alternatif. Ama tabii e, yerle alakalı mutlaka e, bir konuşmak gerekir.
Tabii.
Çünkü bayağı dolu kalabalık bir kamp alanı.
Çok dolu.
Hani biz birkaç yer belki boş görebildik. Onunla ilgili de yönetimle irtibata geçebilirsiniz. İrtibat için de ben yine aşağıya e, Dharma Camping'in sosyal medya hesaplarını paylaşıyor olacağım.
Aynen.
Oradan iletişim geçebilirsiniz. İlkan Bey yardımcı olacaktır mutlaka.
Dönüş yolundayız.
Aynen.
Karla karışık yağmur mu artık?
Kar bekledik ama tam bir kar olmadı.
Evet, tam bir kar olmadı.
Karla karışık yağmurla geri dönüyoruz. Yeni çıktık. Şu an Çakıl Köyü'nün yanından geçiyoruz. Çatalca bağlantı yoluna, Tem bağlantı yoluna bağlanacağız. Oradan Tem'e geçeceğiz ama kar devam ediyor.
Evet.
Bilmiyorum hani ilerleyen saatlerde nasıl olur, bizi zorlar mı? Biraz yaşayıp göreceğiz.
Bakacağız. Göreceğiz. Şu an bayağı yağıyor.
Bayağı ya evet.
<laughs> Mete.
Ben bu
Ne yapıyorsun?
önündeki sulu karayı.
<laughs>
Harikasın, izle. İzle hadi bakalım.
Dharma Camping keyifli bir yerdi tabii. Eğlen, eğlendik, e, ateş yaktık bol bol. Misafirlerimiz geldi, misafirlerimizi ağırladık.
Evet. Aynen.
E, umarım siz de beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, videomuzu paylaşmayı, yorum yapmayı ve tabii kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Bu tip videoların devamı için takipte kalın. Görüşmek üzere.
Bye bye. Evet, karavanla iki olmaktan hiç memnun olmadığımız bir yer varsa o da şehir trafiği.
Evet.
Hem yağış, evet, hem trafik.
Girmiyor. Bir de yağış üstüne ekleyince tam oluyor.
We love the outdoors, camping nature's bliss, capturing it all on our YouTube channel just for fun.
Join the micro camper.
Evet, videomuzun sonuna geldik. Videomuzu beğendiyseniz ne yapsınlar Mete, sen bu sefer söyle istersen bunu.
Beğen, beğenler olsa beğensinler.
<laughs> Beğenecekler. Beğenirler, beğensinler, mantık.
Abone olsunlar.
Evet, başka?
Yorum yapsınlar. Zilleri açsın.
Zilleri açman da çok önemli, doğru söylüyorsun. Evet arkadaşlar, bu ve bu gibi videoların devamı için kanalımıza abone olmayı, videomuzu beğenmeyi, yorum yapmayı ve paylaşmayı unutmayın. Ve Mete'nin dediği gibi de bildirim zillerini açarsanız bir sonraki videoda yine haberdar olursunuz. Hoşça kalın.
Join the micro campers. Come along for the ride. Subscribe, like, and share. Let's spread the joy worldwide. Leave your comments. Let us know what you think. We'll keep exploring.